Maltepe Belediyesi'ne yolsuzluk soruşturması. Eski Maltepe Belediye Başkanı, Ali Kılıç dahil olmak üzere, 32 şüpheli hakkında, kamu kurumu veya kuruluşları adına ihalesine fesat karıştırma suçundan yürütülen soruşturma tamamlandı. Anadolu Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu, Maltepe Belediyesi'nde 2019 ile 2021 arasındaki araç kiralama ihalelerinin 7'sine fesat karıştırıldığı iddiasıyla başlattığı soruşturmayı tamamladı. Eski Belediye Başkanı Kılıç dahil olmak üzere 32 zanlı hakkında iddianame hazırlandı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre, Ali Kılıç dahil 20 şüphelinin, ‘zincirleme şekilde kamu kurumu veya kuruluşları adına ihalesine fesat karıştırma’ suçundan 5'er yıl 3'er aydan 12'şer yıl 3'er aya kadar hapisle cezalandırılması istendi. Diğer 12 şüpheli hakkında da, kamu kurumu veya kuruluşları adına ihalesine fesat karıştırma suçundan 3'er yıldan 7'şer yıla kadar hapis cezası talep edildi. İddianame, Anadolu Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Kılıç, 2014 ile 2024 arasında Maltepe Belediye Başkanıydı.